Evet, bugünkü menümüz sebzeli mantar. Malzemeleri sayalım. Yarım kilo mantar, 5 adet soğan, 2 orta boy patates, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 adet biber, 2 adet havuç. Evet, malzemeler de doğrandı. Evet, şimdi malzemelerimizi döküyoruz. Tencereye zeytinyağını koyduk. Ve karıştırıyoruz. Malzemelerimizi kavurduk. Şimdi de soğanı döküyoruz. Evet, şimdi de mantarımızı döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, şimdi de patatesimizi döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tuzumuzu döküyoruz. Pul biberimiz. Karabiberimiz. Son olarak salçamızı koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, yemeğimiz de pişti. Şimdi sunuma hazırlayacağız. Şöyle. Evet, yemeğimiz de pişti. Şöyle göstereyim.